Bugünkü videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bugün kuşlarımıza sarımsaklı zeytinyağı vereceğiz. Görüyorsunuz. Sarımsak dibine çökmüş. Tam bir doğal antibiyotik. Sarımsaklı zeytinyağımızı yemimize döktük, harmanladık. Görüyorsunuz. Yıldır yıldır maşallah. Ya Allah ya Bismillah diyelim. Girelim içeri. Evet. Canlarım, ciğerlerim. Şu bıldırcının renk değiştirme şekline bakar mısınız? Bembeyaz bıldırcın simsiyah olmuş. Sarının da sırtında tüy bırakmamış. Hayvan heder etmiş burada, mahvetmiş. Şuna bak. Neyse. Biz şimdi evet. Hangi terbiyeli ahlaklı hayvanımız bu yemliğimizin içerisine dışkı bıraktı? Bakalım. Yemliğimizi temizledik. Sonrasına da zeytinyağlı, sarımsaklı, antibiyotikli yemimizi hazırladık. Şimdi servis edeceğiz. Tabii yine ben fazla fazla koydum ama dökecekler bunu büyük bir ihtimal. Şimdi bunu bunu biz şöyle katalım. Bunu burada yiyin baba siz. Gel. Bunu burada siz yiye durun. Şimdi kuşlarımıza bugün Banyo vereceğim. Maalesef elma sirkemiz kalmadığı için beyaz sirke vereceğiz banyolarına. Aslında bunu bir çalkalasam aynen çok güzel olacak. Bunu böyle yıkamamız lazım. Artık yaz geldi. Havalar ısındı. Kuşlarımıza banyo şart. Haftadaki defa kuşlarımıza banyo vermemiz lazım. Ateş olabilir. Sıcaktan hayvan serinlemek ister. Kuşunuzun ne istediğini, istediklerinizi bilmeniz lazım. Emek etmeniz lazım. Şimdi bu sirkeden şu kadar dökelim. Yeterlidir. Beyaz sirke hiç kullanmadım ama kuşlarda ne gibi bir fonksiyon olur bilmiyorum. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Ula hemen banyo etmeden tüy düşürmeyin de. Her zamanki gibi ızgaralarımızı koyalım. Yanlarına suyumuzu dökelim baba. Evet arkadaşlar, kuşlarımızın banyolarını verdik. Görüyorsunuz. Karapal yavrumuz hemen daldı suya. Maşallah. Erkek ispirimiz sanki suyu bekliyordu. Yani banyo suyunu bırakmadan sanki yumurtasına yatmayacak gibi bir hali vardı. Normalde güneş çıkınca, yani şu an güneş var da buraya öğleden sonra güneş vuruyor. Öğleden sonra banyo vermeyi düşünüyordum ama öğleden sonra da ispirimiz yumurtalara yatıyor. Şu an dişisi yatıyor yumurtada. Üç yumurtaya yatıyorlar. İnşallah çıkartabilirler. Kara gümüşlerimizi sahiplendirdik. Kırmızı güllülerimizi sahiplendirdik. İspirimizin yavrusunu sahiplendirdik. Elimizde kalan kuşlarımız bunlar.
Mülamas yavrularımız iyice topladı kendisini. Şu erkek mülamasımızı da bir abimize rezerve ettik. Bakalım nasıl olacak. Hakkımızda hayırlısı olsun. Aslında biz çok tam tersi yaptık. Kuşlarımızı aşıladık. Yavru almayı durdurduk. Aşılamadan önce yavru alıyorduk. Aldık yavruları da ama yavrularımızı da aşıladık çok şükür. Bir iki tane aşısız yavrumuz kaldı. Onları da deneme amaçlı yapmayacağım. Aşılarını bakalım nasıl olacak. Bunlar da bu şekilde. Hasta güvercin banyo yapar mı? Yapmaz. Sağlıklı güvercinlerimiz bu şekilde banyolarını yapıyorlar. Ben her zaman lehende banyo yaptırırım kuşlarıma. Tepsi veremem. Ve lehenin de önüne ızgarayı koyarım ki hayvan banyosunu da yapınca da rahatla, rahatlıkla yatabilsin. Bu şekilde. Kusura bakmayın, biraz dil sürçmesi olabiliyor. Evet arkadaşlar, hangi konular hakkında video çekmemizi istiyorsanız kuşlar hakkında çekebiliriz. Aslında yani bu dönemlerde göz sulanması çok yaşayan abilerimiz var yani diye duyuyorum sosyal medyalarda. Çok şükür bizde sulanma yok da gözlerden sulanma yok. Olsa aslında çok iyi, çok güzel tedavisi var. Hatta iki üç günde geçirebilen bir tedavi. Onu da uygulamış olurduk aslında, sizler de görmüş olurdunuz. Neyse ki çok şükür ki elimizde öyle bir kuşumuz yok. Allah'a şükürler olsun. Allah kimsenin de kümesine, emeklerine zeval vermesin. Ben bu dişileri ayırmıştım. Yumurtluyorlar diye. Dedim bugün banyolarını yaparlarken bari birleşsinler. Yoksa ayrı ayrı yaptıracaktım ben de. Kıyamadım biraz açıkçası bir de.
Miramasımız maşallah banyosunu yapıyorlar. Çok şükür sağlıkları da yerinde hepsinin. Bir erkek ispirimizde bir kırgınlık var gibi ama o da bence banyoyu bekliyordu. Şu an çok güzel oldu. Maşallah. Zaten hasta olsaydı kuş banyo yapmazdı. Gördüğünüz gibi hepsi sırasıyla banyosunu atlıyor. Sarımsaklı, zeytinyağlı, karışık ve buğdaylı yemimizi verdik, hazırladık. Gördüğünüz servis ettik. Şimdi de beyaz sirkeyle banyolu sularını verdim, ılık sularını. Şu an banyolarını çok güzel yapıyorlar. Bugünlük videomuz bu kadar olacak. Kanalımıza abone olarak, beğeni ve yorum yaparak destek olursanız seviniriz. Ve bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar lütfen. Şimdi illaki bir ailede birkaç Android telefon oluyor. Yani sizlerden ricam çevrenizdeki arkadaşlarınız veya ailenizin telefonlarından bir kanalımıza destek olmak amaçlı abone olursanız anneniz veya abiniz veya ablanız veya teyzeniz veya arkadaşınız veya kuzen gibilerden abone olarak destek olursanız bizim kanalımıza çok mutlu oluruz. Yani ücretsiz zaten. Çok da zor bir şey de istemiyorum aslında sizlerden. Destek amaçlı yani sadece demek istediğim, anlatmak istediğim. Destek olursanız o şekilde abone olarak, abone oldurarak çevrenizdekileri çok seviniriz. Sizlerden ricamdır. Herkes Allah'a emanet olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hayırlı günler. Herkese sağlıklı kümesler diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek ümidiyle ve hangi konuda video çekmemi de istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtirseniz o konu hakkında video çekmeye çalışırım. Bilgi paylaştıkça güzeldir. Yanlış anlamayın, bilginin yaşı yoktur.
Yani bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıptır. Belki benim de bilmediğim bir şey vardır. Sizin yapacağınız, yaptığınız yorumlarda ben de belki daha iyi bilgili olabilirim. Belki <clears throat> ben açıklama yapabilirim sizlere bu gibi konularda. Yani yardımlaşalım bu gibi konularda, yorumlarda görüşelim.